Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar görünmez şans bloklarıyla karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk üç dakika içinde bunu yapan arkadaşlarımıza hemen gelecektir. bir milyon abone olmamıza yardımcı olmak istiyorsanız arkadaşlar aşağıya inip hemen abone ol tuşuna basıyorsunuz. Sonrasında yanda çıkan çan işaretine tıklarsanız bildirimlerin tümünü alırsınız arkadaşlar ve videoları kaçırmazsınız. Şimdi şöyle bir şey. Bunlar görmüş olduğunuz gibi elimdekiyle farklı gözüküyor. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Bunu yere bırakınca görmüş olduğunuz gibi rengi değişiyor, bilmiyorum, yapamadım. Ama gerçekten çok efsane şeyler çıktı. Çok efsane şeyler çıktı. İpeksi dokunuş mu? Ne işe yarayacak ki? Atalım gitsin. Çok şanslı olanlar var, bir de normal olanlar var. Şanssız olanları almadım arkadaşlar. Zaten bu ne? Aa, bu ne? Yavaşlık veriyor. Baksanıza. Ah, yürüyemiyorum. Bakın bakın. W tuşuna basıyorum. <laughs> Yürüyemiyorsunuz arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Hmm, vallahi aklıma çok efsane şeyler geldi. Neyse. Bu ne? Did you see any gas? Gazı görebiliyor musun? Bir şey zıpladı öldü. Bir şey zıpladı öldü. Bu ne? Bir kitap arkadaşlar. The drop. Evet, çok e, çok değişik bir şey. Orada bir komik bir espri yaptı. Espri şu. Görünmez şeyler atabiliyor dedi. Evet. Hayır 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 hayır, gelmeyin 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 ne olur. Ne yapacağız? Time set day. Tamam. Arkadaşlar ben bunu niye böyle kapattım? Allah! Dur, sakin olun. Selam. Evet, cama elmas veriyor. Aa, bunlar ne böyle? Oo, bir dakika, ısıracaklar Süleyman abi, vallahi ısıracaklar. Merhaba merhaba merhaba. At şunu, at şunu. Gidin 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 gidin. Başka var mı? Bu ne? Burada bir şey yok. Aha, bu da düştü. Aha, bunu da attım. Al işte bak, zehirli işte bu ya. Allah! Ayva yedik. Allah! Isırıyorlar. Isırıyorlar. Merhaba. Al işte. Evet arkadaşlar, öldürmesini zaten istiyorduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Açmaya devam edelim bakalım. Hayır! Al işte. Bak böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar patlattı ya. <laughs> Vallahi patlattı. Give H P Dirt altmış dört. Bari yolu tamamlayalım da düşmeyelim arkadaşlar. Yani ben bu yolu tamamlamak zorundayım. Bir de şöyle bir şey. Katman kayası yok mu aşağıda? Katman kayası koymamışım. Tüh. Bu ne? Al işte. Yine aşağı attı. <laughs> Kill çekiyorum ya, yeter ya. Ya yemin. Ödümü koparttın. Bu ne? Merhaba. Sakın bak, yüzünü dönünce tahmin ettiğim kişiysen git buradan. Git buradan. Bakayım. Merhaba. Hayır. Herobrine gibi kılığında şey, Wither iskeleti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aşağı düştü bir de. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> O orada kalsın. Hiç ellemiyoruz arkadaşlar. Ben buraya nasıl ola? Aa, bir tane daha spawn oldu. Bu ne böyle? Ya lütfen beni bırakır mısınız? Gidin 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 gidin. Yumrukla Herobrine'i dövdüm. Vallahi. Tamam. Şimdi buraya spawn point. Tamam, çektim. Arkadaşlar bunlar iyicene zıvanadan çıktı. Aa, aa, atalım tamam. Oh be, kolaydı. Bu ne? Ee, çok değişik bir şey verdi. Dur dur dur, bir şey olacak burada. Bir dakika. Buna bindim, ne oldu? Merhaba. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Burada görünmez olan şeyler var. Canavarlar var. Vallahi bak. Ne bu?
Al işte. Görünmez klon diye bir şey. Zınk. Hadi gel buraya, alacaksın. Tamam, senin de aklın güzel arkadaşlar. Bunlar var ya tam troll şeylermiş ya. Git sen de. <laughs> Oo, nasıl vurdum? Hayır ya. Hayır, suya atmayın artık beni. Herobrine'lar var ya arkadaşlar. Bu ne kadar troll bir şeymiş ya. Zınk. Tamam. Hayır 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 hayır. Ne oldu? Bir şeyler oldu ama anlamadım. Al işte. Hayır patlamayın. Ne olur. Abi lütfen klonları öldürün ya. Of, bunlar ne böyle? Merhaba. Merhaba. Hop hop. Tamam. Hiç güzel bir şey verme zaten bize. Git ileri, git ileri. Şurayı kapatacağım bir dakika. Heh, tamam. Daha gelemezler arkadaşlar. Spawn point'imi ben buraya alayım. Gerçekten artık Wither'a karşı etrafımı bariyerle kapattı. Hayır ölmeyeyim. Git be. Al işte. Ben burada <laughs> spawn oldum tekrardan. Arkadaşlar ben çok zorlanıyorum. Aha alınmıyor. Kesin patlayacak. Aha yemin ederim biliyordum. <laughs> Yemin ederim biliyordum. Patlayacağını biliyordum arkadaşlar. Şuraya ben tekrardan spawn point'imi çekeyim arkadaşlar. Yani bu, bu... Aa! Bunlar ne böyle ya? Gidin. Al işte. <laughs> Öldürdüler. Gel buraya. Ne oldu Herobrine? Hiçbir şey yapamadın Herobrine. Al işte. Görünmez evdeyiz değil mi? Ya sen cid... Oh, ölmedim. <laughs> Ya arkadaşlar yemin ederim ben böyle bir şans bloğu hayatımda oynamadım. Gerçekten tam troll. Tam troll bir şey ya. Spawn point'i buraya alıyorum. Ee, şuradan devam <laughs> edelim. Evet işte bu kadar. <laughs> Yine yine öldürdü. Vallahi yine öldürdü. Arkadaşlar gerçekten gerçekten şu an çok sinirlendim. <laughs> Tamam neyse. Neyse devam edebiliriz. <laughs> Give et me dirt. Hiçbir şey vermiyor. Vallahi hiçbir şey vermiyor. altmış dört tane daha alalım. <laughs> Alabildiğimiz tek şey bu. Bakalım bu ne? <laughs> Vallahi ilk defa güzel bir şey geldi. Bundan ne çıkacak bilmiyorum ama. Tamam güzel. Çok fazla kötü bir şey çıkmadı. Açalım arkadaşlar. Ee, zombi falan çıktı. Time set day yapalım. Al işte bak bak. Abi bunlar ne böyle? Bunlar niye spawn oluyor hemen yanımda ya? Siz niye spawn oluyorsunuz? Bak yine öldürdü beni. Bir şey diyeceğim. Ben bunu takarsam ne olur? Görünmez oldum mu? Tamam ben böyle açarım o zaman. Görebiliyorlar mı ki? Bakalım. Hile. Kesin hile arkadaşlar. Gerçekten hile. Bir şey değil mi? Görmemesi lazım ya. Nasıl görüyorlar beni? Tamam bunu attım. Herobrine'lerle uğraşıyoruz var ya. Yemin ederim bu Herobrine değilmiş. Klonmuş. Tamam bunu da attım. Okey. Bunda hiçbir şey yok. Bunda kargolem. Al işte ya. Al işte ya. Sağ gösterip sol vurdular arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada bir yerdeler. Hayır. Tamam patladı mı? Evet. Evet arkadaşlar buraya spawn point'imizi alalım. Gerçekten bak yine bundan çıktı. E, cam çıktı. Bir şey yok bunda. Tamam camın <laughs> arkasına geçin. İleride kömür verdi. Hay sakın. Sakın vurma, sakın vurma, sakın vurma, sakın vurma. Tamam az daha vuruyordum. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Baksanıza. Neyse Allah'tan Allah'tan sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçabildik. Evet burada yine şöyle değişik şeyler verdi. Arkadaşlar galiba biz ee, Game Mode Creative. Eee sen niye hareket edemiyorsun diyor. Game Mode Survival. Bir şey değil mi? Gerçekten bak bu oldu mu işte? Vallahi bu yakıştı mı ya? Ya bu yakıştı mı ya? Just kidding diyor. Ee, nasıl çıkacağım ben buradan? Arkadaşlar kendime kazma aldım. Yapacak bir şey yok. Bu görmüş olduğunuz şey var ya, mahvediyor bizi ya. Bu nasıl bir... O ses neydi? Merhaba. Merhaba. Blok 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 blok. Öl. Tamam. Arkadaşlar çok acayip bir ses geldi. Ben anlamıyorum. Spawn point'imi buraya alayım. Devam açmaya devam. Evet bir sürü. O yay verdi güzel. Ya makineye baksanıza ya. Merhaba. Merhaba. Bunu versem olur mu? Hayır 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 ya. Ya sen niye beni öldürüyorsun durduk yere? He?
Git, bir şeyler yapıyorum direkt öldürüyor arkadaşlar. Bir anda spawn oluyor, ben anlamadım ki. Bir sürü cam verdi. Oley be. Bu ne? Cam slab mi? Arkadaşlar ilk bu ne? Kırılmayan cam. Çok değişik. Bu ne? Aa, cam şekillerine baksanıza ne kadar güzel. Çok değişik camlar buluyoruz arkadaşlar. Cam merdivenler. Evet, çok değişik. Ödüm koptu. Ah, yemin ederim. Aa, bu ne? Aa, lütfen patlatma ne olur. Dur. Ya al işte bak, orada güzel bir şey verdi. Ne verdi? Kazmam var. Kafanı kazmayla vuracağım. Tamam, bunu öldürdük. Hayır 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 hayır. <laughs> Hayır, aşağı atabilirim anca. Yemin ederim var ya arkadaşlar. Ee, körlük vermiş bir şey. Ben anlamadım. Açmaya devam edelim. Al işte. Aa, görünmezlik verdi. Güzel. Allah'tan iyi bir şey verdi. Creeper var. Creeper atalım aşağı. Hangisi iyi şey? Bariyer al işte. E ben öleyim. Ben öleyim daha iyi. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani hayatımda gördüğüm en troll şans blokları. Yani görünmez şans blokları değil. Sen nasıl vurabiliyorsun ya? <laughs> Ya bir şey diyeyim mi? Beni öldüren neydi biliyor musunuz? Creeper değildi. Silverfish'ti. <laughs> Silverfish bir vurdu. Creeper'ı atladım ya. Neyse arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Bak dur. Sen var ya çok kötü bir insansın. Çok kötü yaratıklar ya. Bak geliyorlar. Hala geliyorlar. Ölün. Öl. Tamam. Şuradan bir yol yapalım. Bunu kırınca ne olacaktı? Evet. Bu da beni aşağı attı. <laughs> Allah aşağı attı ya. Ya sen de işe yaramıyorsun, git aşağı öl. <laughs> Ben o kadar öldüm. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hemen hemen buraya spawn point'imizi alalım. Spawn point'imiz gitmesin. Bir tane merdiven yapalım. Yani başlar şey yazasım var. Troll şans blokları yazasım var ama görünmez şans blokları açtık. Evet, merhabalar. Hayırlı işler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Valla uçtuk. Evet. <laughs> ya, ya bir de yarısı boşa gidiyor biliyor musun? Şans bloklarını. Ben Wither'la nasıl savaşacağım bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi hiçbir bilgim yok. Yani bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet. Allah'tan havada vurmadılar. Time set day. Orada bir tanesi saklanmış. <laughs> Orada bir tanesi saklanmış. Hepsi burada. Hepsi burada. Hayır. Vuramadın. Vuramadın. Hadi bay bay. Tamam, şunu açalım. Hiçbir şey yok. Al işte. Ne verdi? Ne verdi? Ne verdi? Gö ya Allah'ım. Ee, aşağıyı kıralım. Tamam mı? <laughs> Baksanıza madenci yorgunluğuna bakın. Keşke ölseydim ya. Arkadaşlar bu ne? Ben kill çekiyorum. Yapılmaz bu. Gerçekten inanılmaz derecede zor. <laughs> Baksanıza. Bir de madenci yorgunluğu falan verdi. Arkadaşlar galiba Wither'ı bu bölümde yenemeyeceğiz ama bakalım. Güzel bir eşya çıkarsa. <gasps> Ya vallahi billahi var ya, temiz kalpliyiz arkadaşlar ya. Daha şans bloğumuz var ama. Oy, Lucky Potion da çıktı. Tamam, yendik. Şanslara bakın. Bu ne? Ee, the tree of problems. Can you see leaves? Evet, diyor ki yani burada diyor ki bu ağaçta bir problem var. Yapraklarını görebiliyor musun? Yani yaprakları görünmez arkadaşlar, anladınız mı? Al işte ya bak. Ödüm koptu ya. Tamam, şunu da açıyorum. Merhaba. Bu ne? ikiye bir. You want to one? Yes, come on. Bir dakika ya, öldürüyordu az daha. Al işte. <laughs> Süleyman abi aşağı düştü. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buraya spawn point'imi çekiyorum. Tamam mı? Şimdi gereksiz olan eşyaları atacağım. Şöyle değişik bir tane yayımız var, bu kalsın. Zaten zırh falan yapmayacağız arkadaşlar. Craft edecek bir şeyimiz yok. Bu camları atıyorum. Görünmezlik yüzüğü kalsın. Belki kullanırız. İki tane çıkmış, bir tanesini atalım. Şimdi arkadaşlar ben şu yüzde yüz şanslı olan şans bloklarını açacağım. Bundan hiç... <gasps> Bu ne? Yukarıda bir şeyler var. Ondan sonra bakarız. Hayır ya. Hayır ya. Herobrine'in şeyi çıktı yine ya. Bak yine spawn olacak orada değil mi? Vallahi var ya. Oo, hadi bakalım. Oo. Oo. Bu ne? Oo! Neler çıkıyor? Bir şey değil mi? Çok iyi, çok iyi. Tamam, bunu açıyoruz. Oley. Bunlar neymiş? Görünmez, görünmez arkadaşlar şey bu. Neydi ismi ya? Görünmez. Ma görünmez maden. Aa. Aa, ben burada mı kaldım? Merhaba. Tamam, çıktım oley. Şimdi arkadaşlar açmaya devam edelim. Bundan evet e, maden yağdı. Bundan ne var? Bundan bir şey. Aha, şunu alalım bir dakika. Bunu alıyoruz. Tamam mı? Açmaya devam edelim. Hadi bakalım, içine atıyoruz. Uhu, maden yağmuru. Güzel güzel. Bunlardan iyi şeyler çıkmaya başladı. Allah'tan almışım arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bu şans bloğunu açacağız. Bakalım ne çıkacak bundan. Açıyoruz ve altın elma inşallah, altın elma. Aşağı düşüyor, tamam. Aldım, güzel. Şimdi arkadaşlar hemen son şans bloklarına geçiyoruz. dokuz tane var. dokuz tane şans bloğunu ben nerede açacağım ya? Dur bari şunun üstünde açayım da ne olur ne olmaz. En azından obsidyen ya patlamaz arkadaşlar. Spawn point'e falan giderse uğraşamam. Açtım. Teşekkür ederim. Allah! Yanlış yeri kapattım ya. Yanlış yeri kapattım arkadaşlar. <gasps> Çok güçlü oluyoruz bu arada. Biz var ya kesinlikle Wither'ı yendik arkadaşlar. yüzde yüz emin olabilirsiniz. Abi Wither'ı yenemedi falan filan diyenler olabilir yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Açmaya devam edelim. Şurayı açıyoruz. Hop, hiçbir şey vermedi. Şunu açıyoruz. Ne verdi? He, spawner verdi, iyi ki burada aç. Bunda hiçbir şey yok. Şu. Oo, elmas. Tamam. <laughs> Aa, vermiyor ya, bozuldu galiba. Ş, elmasımı ver. Elmas ver. If you... Tamam işte ver, ne olur, elmas tutuyorum. Al bir tane atsam. Arkadaşlar alamıyoruz. Kandırıldık. Vallahi kandırıldık. Hiçbir şey vermedi. Oo, elmas yağmuru. Açıyorum. Madenci yorgunluğu. Bu ne? Değişik bir tane daha blok. Ve bir tane arkadaşlar şunu atıyoruz ve tata Aa, evet, katman kayası verdi. Güzel güzel. Katman kayası bulunmayan bir şey. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl konuya. Şöyle gereksiz olanları atacağım da iki tane daha şans bloğumuz kalmış. Bundan ne verecek acaba? Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum. Hemen buraya bir tane Wither spamlayacağım da bu ne? Bir de bunu alınca abi çok hızlı koşuyorum baksanıza. Uuu, şuna bak, en, looting enchantment bu değil, bir dakika. Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Altın elmayı alalım. Şu şeyleri yesem nasıl olur? Bir dakika, bunu çıkartacağım. Bir gitsin bu. Arkadaşlar kesinlikle Wither'ı yendik. Hiçbir şekilde kurtulamaz. Gerçekten. Bunu yesem ne oluyor? Bunu yesem ne oluyor? Uuu, şunlara bakın. Çok iyi şeyler çıktı sonlarda. Şansımız döndü arkadaşlar. Hemen buraya Summon Wither bırakıyoruz. Wither boss, tamam mı? Şundan bir tane vuracağım. Oo. Oo, oo abi bir şey değil mi? Biz bunu yeneriz yeneriz. Yeneriz arkadaşlar. O kadar zor değil. Çünkü şöyle bir şey, bizim elimizdeki şeyler güçlü. Hatta şundan şöyle vursam nasıl olur? Oo. İyi iyi, güzel güzel. Aşağı atma beni, aşağı atma beni. Aşağı atma beni. Aşağı atıyor. Uuu, şeye sıkıştırdım. Gördünüz mü? Gel buraya gel. Ee, evet arkadaşlar, Hero Potion'umuzu yememiştik. Hemen Hero Potion'umuzu yiyoruz. Bu sefer kazandık galiba. Dur bakalım şuradan. Merhabalar. Bir dakika hop.
Tamam, şimdi sıra sende. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar yok. Yenmemiz birazcık zor. Evet, yenemedik arkadaşlar. Aa, aşağıya ne olmuş böyle? Çok değişik şeyler olmuş. Evet, Wither'ı yenemedik. O kadar çok güvenmiştik kendimize ama Wither bizi dövdü arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla şans blokları için videoya like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Çok hızlı koşuyoruz baksanıza. Çok iyi. Yani keşke böyle güzel bir tane şey verseydi. Daha iyi olurdu da yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.